Böyle vıj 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 sonra bız. Kaydı başlattım. Efendim herkese tekrardan merhaba. Ben kayda kaldığım yerden devam ediyorum. Siz ise bölümlere kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. Yalan olmasın. Bakayım dört veya beşinci bölüm olması lazım. En son e, sevgili Hela ile yüzleşmiştik. Elimize verip gönderdi. Kılıcımızı kırdı. Yüzümüzü yardı. Ve şimdi biz tam böyle dedik ki tamam bırakalım ölelim. Beni bırakın öleyim. Eleyin beni dedik. Fakat son anda karşımıza Dillion'ın ruhu çıktı ve şu an ağacın altında oynaşıyor. Dillion kılıç dövüşü yapıyor. Dillion'a ulaşmaya çalışıyoruz. Bu sırada bir tane kapı çıktı. Kapıyı açmaya çalışıyoruz. Kılıcımız yok. Büyük ihtimal bir kılıç bulacağız. Bu sırada da e, Durut Beyefendi bize bir hikaye anlatıyor. Sigmund'un hikayesini. En son bildiğiniz üzere Sigmund yüzü balla kaplanmıştı ve başına gelenlere hiçbirimiz inanamayacaktık. E, Durut Reis öyle söyledi. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor? Dillion'la nasıl bir sohbet gerçekleştireceğiz? Sigmund'a neler oldu? Bunların hepsini oynayıp göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Efendim buna baktıydık. Sigmund'un hikayesini anlattı. Şimdi Dillion ağacın oradaydı. Şu ağacın oraya gidelim. Ben e, kayıtları çok uzun tutmak istemiyordum. Fakat farklı bir kayıt tekniği kullandığım için kaydın ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. O yüzden kenara timer açacaktım fakat açmayı unuttum. Onun yerine dakikayı aklımda tuttum. Umarım unutmam. Bölümlerin artık yani çektiğim bölümlerin genelde oyunun bölümlerinin çok uzun olmasını istemiyorum, hikayeli oyunların. Ama bunun haricinde bugün farklı birkaç kayıt daha almayı düşünüyorum. Bunların hemen hemen hepsi de ilk bakış videoları olacak. Bunlar genelde bir saat civarında olur. Çünkü bana göre bir oyunun oynanıp oynanabilirliği yani bir saatte de belli olmaz da bir saat ideal bir süre gibi geliyor sebepsiz yere. Öyle bir inanışım var. Baba ben bu ağaca gideyim ya. Buralar benim aklımı çeliyor. Yani ilk bakış videoları genelde bir saat civarında olurken hikayeli oyunların hikayeleri kafamda ya burada hikaye bitti yeni bir hikayeye geçiyoruz dediğim yerde sonlanacak. O yüzden çok uzun sürmemesini temenni ediyorum.
Today, watching from afar, she mimicked him,
Gün geç, gün, gün be gün
perfecting her own secret dance,
mimiktim. Onu aradım, mimiktim mi?
wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever.
Perfect kendi dansını mükemmelleştirdi. O anların sonsuza kadar yaşamasını ümit etti gibi bir şey olabilir. Tam çeviremedim. Yalan olmasın. Bazı kelimeleri hala öğrenemediğim için zorluklar yaşıyorum.
No,
Bunun doğru olduğuna inanamazsın. Bu bir e, trick, kandırmaca, bir illüzyon.
an illusion.
Gerçek değil.
You want to believe it.
Dillion aşkım. Oyda.
Deluded. Where will you go?
Hop. Neredeyim?
Where's she going? What is?
Nereye gidiyor? Bura normalde bizim koyumuz.
What does she find? You can't even fight. It's just deception. How does He so effortlessly caught the world in bliss.
Vay, oha.
If only she could do the same.
Bu dünyayı nasıl bu şekilde yaşayabiliyor hiç efor vermeden?
See the world through the eyes
Keşke o da öyle yaşayabilseydi isterdi Senua.
and dance with it, just like he does.
Onun gözlerinden dünyayı görmek isterdi. Sadece diyor dünyayla dans etmek isterdi tıpkı onun yaptığı gibi. Yani hiç çaba sarf etmeden bu dünyayı nasıl bu kadar güzel görebiliyor demek istiyor herhalde. Dillion gibi dünyayı görebilmek isterdi. Vision olduğu için göremiyor. Ölülerle konuşuyor. Nasıl görebilelim? Mümkün değil. Yggdrasil gibi ağaç yapmışsınız kanka. Ya zamanına göre grafikler çok iyi bu arada ya. Zamanı ama dişte hala problemler var.
What's your name?
İsm, adın ne? Ha bu ilk ilk tanışma yerimiz
Senua.
I've seen you before.
Senua. Seni daha önce hiç görmedim.
I'm not. I don't leave home much.
Evi, evden çok dışarı çıkmam.
Oh, Zeno's daughter.
Zina Suat. Sen
I have to.
Wait,
Zina'nın çocuğusun. Gitmem lazım.
who taught you to fight like that?
Sana kim böyle dövüşmeyi öğretti? Kimse.
No one.
Kimse mi?
Well, I I watched you.
Seni izledim ve
You learnt all of that from watching me?
bütün bu hepsini beni izleyerek mi öğrendin?
You should become a warrior, you know.
Ya savaşçı olmalısın bilirsin ya. Ben mi?
I'm Dillion.
Ben Dillion.
I'm here for the warrior trials.
Ee, sava savaşçı denemeleri için buradayım. Gelip izlemelisin.
Bring your sword.
Kılıcını da getir.
You can't put it into words.
Bunu cümlelere sığdıramazsın. O an.
When you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you,
Senin sen olduğunu tekrar ikna eden kişinin gözlerine baktığın zaman o korku
it only takes fear swallows you before you have a chance to make sense of it.
sadece diyor bir an aldır diyor. Bir an sürer diyor.
And darkness becomes a part of who you are.
Hmm. Bir anlam yüklediğin kişi Darklık onu yutar diyor.
But her world changed the day the Northman took him from her.
Ve hiçbir an şans bırakmaz sana diyor.
Senua knows that there's no going back to how things were.
Kuzeyli onu şeyi Dillion'ı ondan aldığında bütün dünya değişti.
That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay.
İşlerin nasıl oldu, eskisi gibi olduğu yöne dönemez diyor artık diyor.
Their gods can see into your mind. They will use his power to destroy you.
Diyor.
They won't stop me.
Senin zihnin içini görebiliyor onların tanrıları.
Left of him, they will never let him go.
Bir şey yapamazsın diyor. İzin vermeyeceğim diyor.
I'm not gonna let him rot here.
Onu, onu asla bırakmayacaklar diyor.
You're the one rotting here.
Leave me alone.
Onu burada çürümesine izin vermeyeceğim.
You will die here.
Sen burada çürüyorsun.
And all your suffering will have been for nothing.
Hayır. Sen burada öleceksin. Bütün acı çekmen boşuna dedi. Dedi ki dil, onların tanrıları Dillion'ı asla bırakmayacak dedi. Biz dedik onu burada yalnız bırakmayacağız.
Is that you?
Boşa boşuna acı çekiyorsun. Burada ölen sensin dedi. O da sonra dedi ki Dillion bu sen misin?
Find you, my
Ne bulacağım aşkım bebeğim bir tanem. Yeminime Kur'an bulacağım seni dedi.
Bu Senua'nın karanlık tarafı işte ya. Tamam, bu kısmı da hatırlıyorum.
The light by the tree.
Hayatta kalmasın.
You want to believe it. Is he not real? Is he there?
Işığı görüyor musun?
You're alone in these mountains. Is that Dillion?
Bu o a, şeyde.
Nothing lives here. You won't survive.
Hayatta kalaman diyor.
Met him by the tree. She met him by the tree.
Bir dakika. Önce şuna bir bakayım dedim.
Need to tree. What's he trying to tell you?
Bu ne?
He's waiting for you by the tree.
Ha, bu sonra. Okey. O zaman şurada bir Sigmund'un hikayesi vardı. Ona bir bakalım. Sigmund'a ne olmuş? Yüzü balla kaplanmıştı. Lelelelele. Yok mu? Lelelele. Lelelele.
As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, bites the wolf's tongue.
Sigmund'un yüzünden balı yalamış She-Wolf.
The she-wolf pulls away, but Sigmund holds on.
Kurtun dilini ısırmış. Of.
The chains break, and he is free.
Oha.
After his escape, Sigmund lives like us, hidden in the forest.
Tamam. Hı hı.
His enemy, King Siggeir, believing him dead, as his sister plots revenge.
Hmm.
And for vengeance to succeed, even the great Sigmund needs help. So she sends her sons to him.
Hı hı.
But their blood is weak and corrupted, and they're put to death by Sigmund.
Hmm. Oo.
So his sister hatches a new plan, one that is cold of heart and pure of blood.
Damn. E, Sigmund'un yüzündeki balı yalıyormuş She-Wolf. Tam yalarken de Sigmund She-Wolf'un dilini ısırmış. Sonra She-Wolf geri çekilmeye çalışmış. Geri çekilmeye çalışırken Sigmund dilini bırakmamış. Daha sonra She-Wolf öyle bir sert şekilde kendini geri çekmiş ki Sigmund fi-, e, zincirleri kırmış. Daha sonra da Sigmund bizim gibi yaşamaya başlamış ormanın derinliklerinde. Fakat e, şey, intikam planı oluşturuyormuş. İntikam planı oluştururken de e, Sigmund'un bile yardıma ihtiyacı varmış. Bu yüzden de kardeşi, e, Sigmund'un kız kardeşi Sigmund'un çocuklarını ya da kendi çocuklarını Sigmund'a gönderiyor. Fakat onlar zayıfmış. Yani kanları bozukmuş, aynı zamanda korruplanmış. Bu yüzden Sigmund hepsini öldürmüş. Hepsini öldürdükten sonra da Sigmund'un kız kardeşi yeni bir plan e, üretmiş diyeyim daha doğrusu, ya da yeni bir plan oluşturmuş. Bu plansa kan kadar saf ve kalp kadar soğuk bir planmış. Burada da o planı öğreneceğiz şimdi.
Sigmund's sister trades shapes with a sorceress, and in disguise, Lies with her own brother.
Sorceress'ın bir tanesiyle
She gives birth to a son named Sinfjotli.
Hmm.
After a time, she sends him to the forest to Sigmund.
Hmm.
He tests the boy and finds him strong and fearless, and so they go to take their vengeance on King Siggeir.
Okey.
But luck is not on their side.
Tamam.
They're captured, and Siggeir has them buried alive.
Oo. Ee, daha sonra da Sigmund'un kız kardeşi bir tane büyücüyle takas yapmış. Ee, bedenlerini değiştirmiş. Ee, daha sonra gidip Sigmund'la beraber olmuşlar. Sigmund'la beraber olduktan sonra bir çocuk dünyaya getirmiş Sigmund. Sigmund'un kız kardeşi. Daha sonra Sigmund e, bu çocuğu test etmiş. E, ve görmüş ki bu çocuk cesur ve güçlü bir çocukmuş. E, ondan sonra King Sigurd'un peşine düşmüşler. E, öcülerini almak için. Fakat e, baş, başarısız olmuşlar, yakalanmışlar. King Sigurd da Sigmund ve bu çocuğu diri diri gömmüş. Aha, bir kılıç.
Take it.
Bu Dillion'ın herhalde.
Dillion left it for you. Take it.
Dillion senin için burada bıraktı.
It. Don't take it.
Kılıç. <clears throat> Kılıç çek, kılıç çek. Çekemiyoruz. Aşağı düştük.
It's a trick.
Bir numara diyor. Bu ses ne lan?
It's coming from there.
Oradan geliyor. Oradan geliyor ve oradan geliyor. Bunlar ne lan diyor.
She started something.
O şeyi başlattı.
What's happening?
Ne oluyor lan?
Senua, imagine a sword that can slay gods.
Sen o hayal et. Tanrıları öldürebilen bir kılıç düşün. Onun adı Gramr diyor.
Its name is Gramr. It was forged by the god of all Northmen.
Bütün kuzeylilerin tanrıları tarafından yapıldı. Odin tarafından ve Sigmund'a hediye edildi.
Great
I need this sword.
Bu kılıca ihtiyacım var. Bu önemli.
Can you help me?
Bana yardımcı olur musun?
The sword appears whole, but it is an illusion.
K- kılıç bütün şekilde yapıyor.
It's shattered in shards long ago.
Fakat diyor bir illüzyon diyor. Çünkü yıllar önce parçalandı.
Warrior, forge Gramr by answering the trials of Odin, one for each.
Derler ki büyük bir savaşçı Gramr'ı tekrardan bir araya getirebilir. Odin'in ım, sınavlarını geçerek.
Death will take you to new lands where you will face the trials.
Go to the shard.
E,
The shard.
Go to the shard.
ş- diyor ki e,
It's the metal rune.
neydi lan? Ölümün ağacının dalları seni her birine farklı bir diyara götürecek ve Odin'in sınavlarından geçtiğin zaman bu Gram, Gm- Gramr'ın kılıcını büyük bir savaşçı tekrardan birleştirebilirmiş.
The metal, the rune. You need that sword.
Sigmund'un hikayesinde bu yüzden anlatıyor demek ki. Bu Sigmund'a verilen kılıç.
Use your
Sigurd'un çaldığı.
Get closer.
What can you see? Go to it.
O
A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through
It's not safe.
hmm.
iron and stone and bring victory to its bearer.
Tamam. Ee,
But the angry dwarves cursed it.
hmm. Aa.
It would be the death of a man every time it was drawn.
Hmm.
And it would be the death of the king.
Hmm.
Let me tell you about the sword Tyrfing.
Tyrfing'in hikayesini anlatıyor bize şu an. Kuzeyli Kuzey'in kralı cücelere gitmiş.
Nice this place. Where are we? Where is she?
Ee, ve cücelere demiş ki bir kılıç yapın.
Where are we now?
Şimdi neredeyiz? Onu anlatacağım. E, Ee, bir mezarlıkta yani.
Burial mound. So strange that we go to such lengths to bury death.
Bir ölüm ölüyü gömmek için bu kadar uzağa gitmemiz çok garip diyor.
Something so very ordinary,
Çok sıradan olan bir şey diyor.
inevitable.
Kaçınılmaz olan bir şey.
It's as if we conspire to hide death.
Sadece sanki ölümü ee, kaçabilirmişiz gibi.
We have no answer. But when it comes,
Sanki bir cevabımız yok mu gibi.
it forces itself or loved ones.
Fakat geldiği zaman diyor
Then comes the reckoning.
e, sevdiklerimizi ve ailemizi bizden alır ve daha sonra ise bunu kabulleniş başlar. Diyor ki kuzeydeki kral, kuzeydeki kral genelde Odin diye geçiyor. Odin cücelere gidip bir kılıç dövdürmesini istiyormuş. Bu kılıç da taşıyanı e, savaşlarda zafere götürecekmiş ve bu kılıç taştan demire kadar her şeyi kesebilecek güçteymiş.
Too much.
Fakat cüceler e, bu kılıcı lanetlemiş ve bu kılıcı taşıyan her çekişinde ölüme daha da yaklaşıyormuş. Bu kılıcın adı Tif, Tir, Trifine neydi işte öyle bir şeydi ya. Çevire, hatırlı şey yapamadım. Aklımda kalmadı o kadar. Kılıcı cüceler lanetlemiş yani. O da kılıcın hikayesini anlatıyor. Buraya girme.
Go in. You have to go in.
Şey al, şey al.
It's too dark.
Torç al.
Give it.
Hı. Hop.
This will help you. Careful. You have to be able to see.
Deyyum. Yani arkadaşlar. Bağırma bağırma.
Dillion, I'm here.
Dilim buradayım.
I'm here for the trials.
Ee, sınavlar için buradayım.
Like when we first met, remember?
İlk tanıştığımız zamanki gibi hatırladın mı? Bunu bir yakalım. Ölmeyelim. Baba bana geri dön.
He is.
Beni bırakma.
Dillion!
There he is.
Finally!
You found What's wrong? What happened?
Sorun ne? Ne oldu?
Can you hear me?
Beni duyabiliyor musun?
Just wait there.
Sadece beni orada bekle. Seni bulacağım.
You have to find him. This is your mission. Find him. You have to use everything you have and find him. Get him back.
He was just there.
How could you lose him? How could she lose him? How could she? Find him.
Daha susun lan. Darlamayın. Aa. Bak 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 bak. Ne darladınız be? Anca Backseat Gaming yapın. Hiçbir yardımcı olmayın. Ölüsünüz oğlum. Her şeyi görüyorsunuz.
I'll find him.
Onu bulacağım. Sağ taraftan diye hatırlıyorum ama yine sola.
Huh? Did you hear that? Nothing.
Hmm.
Was that voices? Is that his voice or the voice of the dead?
Ses.
Not Dillion.
Ölünün sesi. Hop. Anlat hikayeyi.
Can you hear him?
Senua, you remind me of a story that the Northmen tell about a young woman warrior.
Senua. Northman'ın anlattığı bir genç kadın savaşçı anlatılmış.
Her name is Hervor, the daughter of a berserker, born after he was killed.
İsmi Hervor'muş. Berserk'ın çocuğuymuş. Babası doğduktan sonra öldürülmüş.
She's a wild and willful child who teaches herself to fight with weapons.
<clears throat> Vahşiymiş. Sa- sa- silahlarla dövüşmeyi kendi kendine öğretmiş.
When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all,
Babası nerede öldü, gömüldüğünü duyunca onunla gömülü olan e, hazineyi bulmak istemiş.
Tyrfing.
Hepsinden üstü The Tyrfing kılıcı istiyormuş. Bu Berserk Arvede. Babasınınmış kılıç demek ki. Tyrfing. Tyrfing. Yak bakayım şunu. Yolumuzu buluruz. Hızlı koşmuyor.
Don't touch the horse.
You don't know what they might do.
Turn back.
She has to keep going.
It's not safe here.
She has to keep going.
If you go down there, no one can save you.
What?
It's too scary.
What? Bu bunun kopyası. Ben buradan gidince gene oraya geleceğim bu arada.
Find another way. It's not working.
Bak gördün mü?
With your mind, where can you go? You're failing. Find another way.
Think.
Think, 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 focus.
Neyim? Oraları hatırlıyorum.
I can hear him.
Onu duyabiliyorum.
Think
Anlat bakayım. Harbor'unu Harbor.
Hervor disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes their leader.
Erkek olarak gizlemiş, e, ordunun içine girmiş ve liderler olmuş.
When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore.
Babasının gömülü olduğu adaya gelince sahile gitmemek istemiş adamları.
They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night.
Oo.
Fearless, she lands alone.
Tek başına inmiş adaya. Hmm.
There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them.
Bir sürü şey varmış, kan var. Ee, hayalet ateşler yanmış üstlerinde.
She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires, as though they were mist.
Babasının mezarına gelmiş. Bu hayalet ateşlerin geçtikten sonra geçtikten sonra diyor. E,
The flames I passed through were real enough, Damn the Northmen to hell.
Benim geçtiğim ateşler yeteri kadar gerçekti. Lanet olsun Northman'a. Cehennemde sürünsün diyor. E, işte şey Hervor bir e, savaşçı ordusunun içine girmiş. Erkek olarak gizlenmiş. Ve sonra başarılı olmuş. Daha sonra babasının olduğu adaya gelip şey yapmak istemiş. E, sahile çıkmak istemiş. Fakat adamlar demiş ki buradaki bir gündüz bile bazı yerlerdeki gecelerden daha kötüdür demiş. O yüzden biz gitmek istemiyoruz demişler. Tek başına inmiş. Ee, daha sonra babasının mezarına giderken de bir sürü e, yanan hayalet şeklinde yanan ateşlerin içerisine geçmiş ve babasının mezarına geçmiş.
Don't doubt yourself, you'll never find it.
She doesn't recognize it.
Şu şeylerden gösteriyor zaten. Ee, kalkanlar da.
Listen for his voice. It's not him.
Where are you?
It's not him.
We told you. We told you it was a trick.
Dillion bağırma annem. Sağda, o yüzden sola gideceğim. <laughs> Ya kulaktan ses sağda geliyordu. Yak bakayım şunu. Arkamda kaldı hatta şu an. Bak aynı yer. Ya belki gene şeyi buluruz. Hervor'un hikayesini buluruz diye farklı yollardan gidiyorum. Tamam, o Dillion'ı ilk gördüğümüz yer değil mi bura?
That voice doesn't sound like Dillion anymore.
What's happening? It's not him, it can't be.
What's that sound? The voice is changing.
Aha.
Within the burial mound, Hervor calls on her father to wake from death and bring her his sword.
Ö hmm. Onu ölümden uyandırmak için ismini çağ ça ismini çağırmış.
She says that it is not seemly for the dead in their grave mounds to bear valuable weapons.
Kılıcını getirsin. Ama diyor mezarda sanki öyle iyi silahlar yokmuş gibiydi.
Father answers with words of warning.
Uyarı sözleriyle babası cevap vermiş.
You go to your doom.
Kendi cehennemine git.
Baleful runes surround you. You have gone mad. You have lost your mind.
Deli olacaksın diyor.
Your thoughts are confused.
Aklını kaçırdın sen.
It is dangerous to wake the dead.
Düşüncelerin birbirine girdi. Ölüyü uyandırmak tehlikelidir dedi.
Like I said, she reminds me of you.
Söylediğim gibi.
<laughs>
Dediğim gibi bana seni hatırlatıyor. Yani babasının mezarına gitmiş. Ama diyor ki sanki diyor orada çok da şey yoktu gibi diyor. Kaliteli silahlar yokmuş gibi görünüyor diyor. Babası uyanınca da git lanet doom yani kıyametini başka yerde ara demiş. Uyarmış babası onu. Taht mat var. Altın güya da. Ah lan onu da yaksa güzel olurdu.
Geç altından.
Quiet.
Sessiz ol.
He wants me to find him.
Onu bulmamı istiyor.
Lost without him.
Onsuz kayboldum. Kaybolmuşum.
What's in there? What's in there? Where is it?
A secret room.
There are paths. How do you get in there? How does she get?
That voice.
O ses Dillion değil.
Not Dillion.
There has to be a way. Find a way. There's always a way. Don't stop now. Don't give up now. Find a way. You're too close to What's in there?
O ses ne lan? Sol taraf değil. Yatacağız şimdi aşağı inmiyor korkudan. Ona girsek mi ya?
Senua.
Şunu da yakayım da. Şuradan bir çekici mekici al bari eline ya. İlla o karanlığa kırmızı. Girdim girdim hadi. Katlayın beni ikiye.
Dillion wants me to face my fears.
Dillion korkularımla yüzleşmemi istiyor. Benim korkum neymiş? Babam değil mi ya? Bu o sahne değil mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Baba. Değil mi? Öyle diyecek. Ya biz yok bir şey. E, cincik gibi araba. Dillion'a.
Father,
Baba. Ben gidiyorum. Karar verdim. En iyisi bu olacak bence.
I'm leaving.
Selametle.
I've decided. I think it will be good for me.
Benim için. Babası da şey diyecek. İyi.
It's the darkness speaking through you.
Bu karanlık.
No, Daddy, it's me.
Konuşan da karanlık diyor. Sen konuşmuyorsun.
I think I can beat it.
Bu benim. Onu yenebilirim.
In my own.
Kendi yolumla. Hadi kes lan, tokadı vuracak değil mi?
I can see the darkness in your eyes, child.
Çok gözlerinin içinde karanlığı görebiliyordum.
Boy,
The chieftain.
Bir oğlanla tanıştım.
no.
Boy mu?
He said he could help me.
It's a trick.
Bana yardımcı olabilir söyledi.
He said I could be normal.
Normal.
Yes.
No, normal olabileceğimi söyledi bana. Normal, normal mi?
No boy is going to save you.
Hiçbir oğlan seni kurtarmayacak. Kimse seni kurtaramaz.
No one can.
İçindeki bü-
When they see the rot growing inside you, they will turn their back on you.
kökü büyüdüğünü gördüklerinde sana sırtını dönecekler. Sadece benim elim yordamıyla, benim elimle tanrılar seni iyileştirebilir.
The gods can only fix you through my hand. You're going nowhere.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
No.
You will not defy the gods.
Tanrılar reddedemezsin dedi. Bu yapıştırdı ağzının üstüne bir tane.
Come, child.
Gel çocuğum. Elimi tut elimi.
Come.
Gel seni. Hayır.
I am leaving!
Ben gidiyorum.
You cannot escape the darkness.
Karanlıktan kaçamazsın.
Your curse will make everyone suffer.
Senin lanetin herkese acı çektirecek.
You will have blood on your hands!
Ellerinde kan var. Biliyorum. <laughs> Bilmediğim şey bir.
It's done.
You did it.
But there's more.
Keep going.
There's more.
Daha fazlası var.
There's still to do.
Dirit dirit.
It's not going to be easy.
Kolay olmayacak. Doğru.
Getting
Aga ilk trial'ı bitirdiğimiz için bence burada bırakıp iki, dört trial var. dört trial'a bölsek mi?
No.
Yoksa direkt devam etsek mi? Ne diyorsunuz? Let me, let me think. Nereye gidiyorum lan? <laughs> Salak gibi nereden geldim? Bak oradan geldim, döndüm böyle yaptım. Tekrar buraya geldim. Zaten bu değil miydi benim gittiğim? Yok ya. Şurada bir tane... Oo, bayağı trial varmış. Trial by trial ha. Bir şey diyeyim mi? Bence ee, devam edeyim mi ya? Bakayım dört yirmi beş dakika olmuş. Hmm. Let me think. Ee, bence burada kafi. Burada bırakayım. Trial trial böleyim bunu. Part part. O zaman efendim bir sonraki sınavımızda görüşmek üzere diyorum. Gelin kendinize. Bye bye.